%95 gelsin demişsiniz arkadaşlar. Canınızı yerim. Biz de sizin istekleriniz doğrultusunda Ahmet Davar'ı tekrardan çekmeye kararı aldık kardeşlerim. 1-2 video çekeriz çekmeyiz bilmiyorum ama görmüş olduğunuz gibi Ahmet Davar kıyafetini giydik. İsmimizi Ahmet Davar yaptık. Yanımızda Neo var. Neo bizi Suriyeli diye ezecek arkadaşlar. Eşleşmeden gelenleri kışkırtmaya çalışacağız. Güzel bir video olacak. Neo aslan kardeşim hoş geldin bu arada.
Hoş buldum abi.
Arkadaşlar biz gidiyoruz. Birilerini bulmaya çalışacağız. Elimizden geldiği kadar ne kadar sürer, ne kadar girer çıkarız hiç bilgimiz, fikrimiz yok. Nacizane siz bu arada bir tane beğeni, bir tane de abone olmayan kardeşlerim varsa kardeşlerim abonelik atarsa sevinirim. Eğer bu videoyu arkadaşlar bu çektiğimiz Ahmet Davar videosuna 10.000 beğeni gelirse part 2'ye getireceğim. 10.000 beğeni gelmezse arkadaşlar part 2 gelmeyecek. Ahmet Davar'ı tekrardan burada da sonlandıracağız. Canınızı yerim. Aslan kardeşim biz gidiyoruz, hadi birilerini bulmaya çalışalım. Damatmaca vay lili damatmaca.
Delidir, yakalayın.
Damatmaca vay lili damatmaca vay lili.
Ya sizi bu ülkeye alan
Esselamun aleyküm. 3 numara. 3 numara. 3 numara.
Ya sınır açık kalmış.
Alo.
Kim bağırıyor?
Ben konuş, ben konuş.
Kim? Sen kimsin?
Kıyafet. Ben Ahmet. Kıyafet ver.
Yok yok, kıyafet yok bende.
Var üstü, üst kıyafet var, siyah ver o ben giy.
Ha bu kötü, bu kötü.
Ya ne güzel kıyafet yani. O zengin adam, güzel adam.
Lan Arap mı bu, ben anlamadım.
Abi.
Ay fındık geldim.
Abi gel. Abi gel ben atla tamam. Sen atla, sen öl kıyafet ben al tamam.
Ya yürü git, bu ne be? Ahmet Davar ne be? Bir de istek yolluyor.
Otomatik takip ettim ben.
Ay.
Abi gel sen gel nereye atla. Bak sen.
Mecbur onu mu takip edeceğiz? Ne yapıyoruz ya? Bu ne be? Ahmet Davar ne ya?
Nereye atlayacaksın, nereye?
Abi ben var.
Atlasana 4 numara.
Karşı var etkinlik tamam. Var siyah.
Evet.
Oraya atla olur. Olur ya olmaz.
Kız bu Türkçe bilmiyor. Fındık yandık.
Yo ben Türk, ben Türk.
Ha belli, sen Türk, sen Türk.
Ben Türk, Türk.
Kimin Türk'ü?
Ben
Tövbe estağfurullah.
anne baba Suriye ama ben Türk.
Senin adın niye Davar?
Ahmet soy isim o. Biliyor soy isim o. Davar. Benim çocuk soy ismi Davar. Baba soy isim Davar. Biz hepimiz Davar oğlu Davar.
Davarı atlasana ya.
Belli zaten diyeceğim de.
Geçtik.
<laughs>
Davar oğlu Davar.
Ya ben
Ey
Sen Suriyeli misin?
vatandaş.
Allah'ım ya.
Yok ben Türk, ben Ankara otur. Ya
La git, nasıl Türk Türk.
Ya
ben Türk.
Türkmüş Türk Türk. Ha, etkinliğe de atlayamadım.
Devlet vatandaş.
Beceriksiz.
Devlet vatandaş verdi ben.
Hay o sana kim vatandaşlık verdiyse diyeceğim de şimdi ucu bize dokunacak yine.
lan,
O.
Bıktık zaten abla, her yerdeler ya, yemin ediyorum.
Çöplükler.
Türkiye güzel, Türkiye cennet.
Bir de ben Türk demez mi?
Ben Türk var vatandaş.
Cennet tabii size cennet. Bize mi cennet? Yeme içme bedava, oturma bedava, kalkma bedava.
O maşallah. Var bedava yok yani. Ben çalış kazan yani. Bedava bir şey yok.
He tabii tabii eminim çalışıp kazanıyorsundur.
Ben
Sağlık bile bedava bunlara.
evet sağlık bedava evet. Ben
Evet ya geçen ben gittim de bana vermediler sırayı.
He.
evet önce vatan
Vermezler tabii bunlardan sıra gelmiyor ki.
biz turist biliyorsun turist.
Siktir turist diyor ya tövbe estağfurullah benim ağzımı boz.
Sen vatandaşlık alınca Türk mü oluyorsun şimdi?
Evet. Devlet bana gönder eve kağıt.
Hmm.
Biliyorsun kağıt. Sen dedi git kendine kevlik al. Kevlik biliyorsun kevlik.
Tren biliyor tren.
Tren ne demek oğlum?
Kevlik?
Ha, var üstünden numara numara.
Kevlik ne ya?
Bana devlet ki evet devlet sen
Ha kimlik diyor.
Diline sıçayım senin.
artık Türk sen Türk vatandaş sen git. Ben git nüfus memur. Ankara Polatlı nüfus memur. Ben gitti kağıt ver. Nüfus memura ben iste soy isim. Ahmet Türk. Memur dedi Türk.
Bir de Türk yapacaktın.
Evet.
Allah senin cezanı vermesin. Dayı hiç utanmıyor musun sen Türk yaparken kendine? Burada adam var lan.
Memur dedi Türk bitti. Var ne var boşta? Boşta soy isim. Var davar al sen kullan davar. Teşekkür yani.
<laughs> Ya adam. <laughs> Nüfus memuru buna davar soy ismi vermiş.
Nüfus memuru sana <laughs> biraz kazık atmış.
Bu
Gerçi doğru yapmış, isteyerek yapmıştır. Davar gibisiniz hepiniz.
Yo ben güzel yani.
Sen de taşak geçmiş nüfus memuru.
Bence de.
He, çok güzel hiç sorma.
<laughs> bununla taşaş geçmiş ya.
Götlü ailesi. Peki sen niye gitmiyorsun ülkene?
Ya Türkiye cennet var burada düzen yani. Anne baba buraya getir ben.
Yok yok Türkiye cennet değil defol git. Kendi şeylerini de al git yanındakilere.
Ben o gündüz çalışıyor, gündüz çalışıyor, akşam gidiyor park.
Ne iş yapıyorsun lan sen çalışıyor. Ha, gündüz çalışıyor gündüz.
Çalışıyor. Akşam gidiyor ben çay bahçe açıyor nargile. Oh keyif kebap.
Anasını satayım la bizim götümüzden ter damlıyor. O diyor ki akşam gidiyor.
Evet, bunları güzel zaten.
Allah'ın belası. Defol git buradan ya.
Türkiye cennet yani.
Seni niye getirmişler ki zaten?
Biz e, ben var 7 sene önce geldi ama biz ver geldi 600 kişi geldi.
Sen niye geldin? Bir söyle bakayım ne zaman geldin sen buraya?
Anne, baba, amca, amca, çocuk hepsi.
İyi bok yediniz.
Oha.
Biz
Ne yaptılar? Sizi de bir tıra bindirip getirdiler buraya bıraktılar.
yok biz otobüs krala geldi otobüs bizi getir burada bırak. Şırnak biliyorsun sen. Şırnak gitti yarı yarı gitti Urfa ben geldi Ankara Polatlı.
Allah kahretsin sizi. Bak yarısı oraya gitmiş, yarısı oraya gitmiş, yarısı oraya gitmiş.
Bak.
Peki niye geldiniz? Ne oldu da geldiniz? Ben onu merak ettim. Savaştan mı kaçtın? Niye geldin?
Yok Türkiye güzel yani Türkiye cennet ondan geldi.
Tabii Türkiye size güzel.
Türkiye bize geçiriyor. Türkiye bize güzel.
Sen Türkiye güzel. Sen git Suriye. Sen git Suriye.
Ben niye gideyim lan? Ben yerimden memnunum. Göt ben okulu diyorum.
Bir de bizi kovuyorlar ya.
Burada okumuşum, burada çalışmışım.
Bir de bu var.
Ne işim var benim senin ülkende?
Sen git Suriye. Türkiye güzel. Ben Türk artık. Sen git. Ben Türkiye.
Aa ben Türk artık sen git diyor. La kimin yerinden kovuyor?
Dağdan gelmiş dağdakini kovuyor ya.
Nerede bu gerizekalı? Ben onun ağzını burnunu kırmak istiyorum şu anda.
Sen 10 sene sonra yallah Almanya, yallah Suriye, yallah Filistin. Ben Türkiye otur oh cennet.
Hiç de gitmem. Sen yallah git.
Biz çok.
Sen gitsene.
Sen ne ben ne git ben burada var çalış yani. Bak sen ben bir sene tamam, bir sene 3 çocuk, sen 5 sene bir çocuk. Yani 20 sene sonra benim var 300 çocuk, senin var 3 çocuk. Yani biz kalabalık, anladın?
Doğru doğru, ülkeyi size teslim edeceğiz. Hazırda bekliyoruz zaten maalesef.
Evet, sonra siz tabi biz var vatandaş, oh biz belediye başkan, biz muhtar. Yani bütün esnaf hepsi
Hı.
Allah belanı versin.
Suriye.
<laughs> Lan
Ya benim ağzımı bozduracak şimdi, tanımıyorum sizi de, siz de beni bir şey sinirlendikçe böyle tövbe estağfurullah tövbe ya Rabbim ya. Nereden denk geldik Allah'ın davarına?
ya davarla davar olmayacaksın ya. Baksana adama.
Pislik.
Zaten her oyunda bir tane geliyor bize.
Sen yallah.
Pislik ya. Gidip kendi ülkesinde yaşamıyor. Türkiye cennet diyor. Ay gel de çıldırma.
Türkiye çok güzel. Yani Türkiye kadın da güzel. Yani Türk kadınları çok güzel. Sen yaş kaç?
Ay sana ne? Manyağa bak, senin yaş kaç diyor.
Ya bana lazım hanım yani. Sen var boşta, ben senin koca.
Bittik ya.
<laughs>
Lan tövbe ya Rabbi ya Resulallah'ım geberteceğim. Biz kala kala sana kaldık ha.
Herkes bitti zaten. Sen kaldın değil mi?
Yani
Türkiye'de adam kalmadı.
ben yakışıklı, ben biliyorsun ayak, ben 3 günde bir yıka ayak yani ben temiz, ben var bakımlı.
Sen yakışıklı mısın şimdi?
3 günde.
Ne kadar bakımlıdır Allah bilir Allah.
Evet.
Bir de bakımlı diyor.
3 günde ayağını yıkıyormuş adam.
Osman'dan belli senin oldun be.
Çok bakımlı.
Öyle mi dedi? Ben anlamadım lan. 3 günde ayağını mı yıkıyormuş?
Aynen 3 günde bir ayak yıkıyormuş.
3 günde bir mi yıkıyormuş?
Evet.
<laughs>
İğrençsin. Midemi bulandırdı herif benim. Oy kokuyordur lan bu.
<laughs>
Abla galiba ayağını sana katmak istedi az önce.
Kız midem bulandı. Git Allah'ını seversen. Kusacağım şimdi.
Sen benim hanım mecbur yani. Sen benim hanım mecbur ayak yıka.
La sen beni rüyanda görürsün götüm. Sen kim ben kim? Yürü git manyağa bak ya.
Ya bana lazım hanım. Kaç? Bir numara sen benim hanım.
Uzak dur kızdan.
Bak bu sefer de bir numaraya.
Aha, senin için bekliyordum zaten.
Sen yaş kaç?
Ya zaten onların hepsi böyle ya.
I got supplies.
Sana ne?
Ya, merak yani.
Yaş kaç diyor.
Sana ne? Sana ne?
Senin yaş kaç asıl sen yaşını söyle bakayım.
Ben yaş 33.
Temel teneke.
Tıfıl.
33 mü?
Ha.
Nasıl bu yaşına kadar bekar kaldın sen?
Yok bekar değil, var bende 3 hanım.
<laughs>
Üç hanım var, bir de bir tane daha alacaksın.
Evet yani lazım dördüncü.
Üçünü hallettin, birini hallettin, ikisini hallettin, üçüncüyü aldın, bir tane daha alacaksın öyle mi?
Hep nasıl
Yok ben üçünü de hallet. Yani
bu bok
Ne oluyor anasını satayım?
bak benim birinci hanım var 4 çocuk, tamam.
Allah belanı vermesin seni.
İkinci
Çüş.
hanım ama 0 çocuk. İkinci hanım bozuk yani çalışmıyor. Üçüncü hanım var 5 çocuk.
Oha! Çalışmıyor dedi lan. Benzin koyaydın.
<laughs>
Allah'ın cezası ya.
<laughs>
Ya bunlar zaten hep böyle.
Yok yani
Üçüncü hanım çalışmıyor dedi.
yok ikinci hanım çalışmıyor yani ikinci hanım bozuk. Ben çalış çalış çocuk çalış yani çocuk yok.
Ha, ikinci bozuk.
Çalış sabah çalış akşam çalış yani bak çocuk yok yani 4 sene çalış çalış çocuk sıfır çocuk yani.
Zavallı kadınlar.
Olmuş çocuğun işte kaç tane istiyorsun ya?
Ah, bunun manyakların elinde kalmışlar.
Ya var bende 11 çocuk ama benim bir hanım, iki hanım, üç hanım hepsi Suri. Bana lazım Türk hanım.
Niye, ne yapacaksın Türkiye hanımı sen?
Ha, seni bekliyorlar zaten.
Ya var lazım otursun yani evde otur yani.
Allah Allah. Açlıktan ağzı kokuyordur abi de bunu şimdi.
Yok yok ben fakir değil.
Sonra.
Ben fakir değil. Bara var, bara var.
Allah
Para var, para
Lan nerede?
senin cezanı versin.
var.
Sen de para olsa ne olur be? Bu bok gibisin.
Ben
Silahların bile desensiz.
bara
Çantası da yok.
Sen de silahını mı kontrol ettin kız?
bara yok.
Bana bak, bacağına tükürürüm ha.
Hayır para var var var, var deyip yani baksana.
Sen bak sen benim hanım yani bara sıkıntı yok tamam bir numara.
Bana vurma. Bana vurma ağzını kırarım senin. 4 numara.
Ey
Sende para var neden silah yok desem?
silah desen bu tak yok yani var ama öbür
Ya bunda para ne arar ya?
Sana.
hesap. Bu başka, bu hangi hesap?
Bakayım ne var bunun içinde?
Kız bırak, bu kokuyordur.
Hadi ya sen de yalancı.
Bunda para olsa bile ne olur? Kokuyordur bu, kokuyordur. Pislik baksana.
Yok ben var.
Yalancı zaten.
Ben her hafta var banyo hamam.
<laughs> Midemi bulandırdı herif benim.
<laughs>
Pislik, 3 günde bir ayağımı yıkıyorum dedin. Allah'ın cezası. Kimse ne yapsın?
Yani lazım yani her gün her gün her gün her gün ayak yıka yani
Kız bunun dişleri de sarıdır.
Önce sana söylüyor sonra da gelip bana söylüyor.
israf. İsraf.
Her gün her gün banyo israfmış bak. Allah senin cezanı verecek.
Yani ben yani var 3 gün banyo, 5 gün banyo, her hafta bir gün hamam git.
Çüş ya çüş ancak aklanırsın zaten. Çok.
Yani bazen her gün banyo yani halfet oluyor yani biliyorsun. Ya birinci hanım, ikinci hanım.
Allah senin cezanı versin ya.
O zaman her gün bir
Çüş.
Ya bunlar niye hep böyle ya?
dakika banyo.
Hepsi aynı ya. Hayatları hep karı, gezmek, tozmak ama bir şey gelince para yok. Biz şöyleyiz, böyleyiz, acındırmalar falan.
Yok yok bende bara var, bara var sıkıntı yok.
Ya bunu bırakalım biz gidelim ya gelin.
Yani bara
Boş verin ya şu.
Bence de ben geliyorum.
yok, yok bara.
Dur bekle.
Bunu bırakıp gidelim ya.
Dürbünü söylüyor.
Aa, 3 numara.
Sen al ben.
Aa, binme, binme sen.
Ya bu da mı geldi?
Pis Allah'ın davarı.
Allah'ımız.
Davarı.
Bir şey olmaz gelsin ya, görmemiştir hayatında.
Ne korudu, ne görmedi?
Haberi bile yok daha, yazık.
Ne yazık. Lan da var.
Ey!
Ne zaman gideceksin sen şimdi ülkene?
Ey,
Ey diyor öküz ya.
Sen, ben Türk, sen git.
Hemen.
Lan benim ne işim var? Ben zaten kendi ülkemdeyim. Sen kendi ülkene gideceksin.
Ben de Türkiye. Benim kevlik var, Türk TC yaz, yaz numara var üstünde kevlik.
Allah'ım ya Rabbim ya.
zaten bunlara her şeyi tanıdılar artık. O yüzden tepemize çıktılar. Baksana laf ettirmiyor.
Valla bana lazım dördüncü Türk hanım. Ya bir numara sen benim hanım. Ya iki numara sen benim hanım.
Adam vardı.
Tabii canım. Tabii tabii. Ne zaman? Ne zaman evlenelim?
He, sen bin gel.
Ben sana büyük gelirim bebeğim.
Sen bin gel.
Bu da sana küçük gelir. Sen defol git buradan.
Yo benim üçüncü hanım.
Sana burada hanım manım yok. Çöplüğe.
Benim üçüncü hanım 16 yaş.
Çüş! Allah'ın sübyancısı seni.
Ha.
Normal.
Ya
Zaten bunlar da hep böyle ya.
ne şunu kenarda bırak bu insin lan. Defol git lan. Allah'ın belası.
İnmiyor ki.
Bence de.
16 yaş ne lan?
Numara.
Pis sübyancı.
Sür şunu şu kenara.
Ben birinci hanım evlen. Ben 13 yaş, birinci hanım 14 yaş.
Allah senin cezanı versin.
Adam var.
Başka da bir şey demiyorum ha.
Adam var burada.
Sübyancı pezevenk.
Allah sen ceza.
4 numara tamam sus ya. Da var. Da var bir sus. Adam var ha.
Oo.
Korkmuş korkmuş. Da var, sen ses kasabiliyor musun?
Pis sübyancı.
Ses kas ne?
Hı, sen kaç ne?
Kulaklığın var mı? Hani oradan ses geliyor.
Var var. Benim kulaklık ben yeni al yani 24 milyar biliyorsun.
Milyar.
Lan sen hayatında
Aa.
Ya para da var pezevenkte.
24 bin lira bir arada gördün mü?
Ne iş yapıyor lan?
<laughs> Ya yalan ya, ben
Ben var dükkan yani.
Ya üç karı bakıyormuş manyak gör duymadın mı?
inanmıyorum buna.
Benim var dükkan dükkan.
Yalan ya.
Ne dükkanı var senin ne?
Ne dükkanı?
Bende var 3-4 dükkan.
Tatlıcı.
Yo da
Bir de 3-4 tane.
Vallahi bu seks malzemeleri satıyordur 13 yaşında çocukları aldığına göre kendine karı diye.
yo bende var. Bende var 2 petrol, 2 petrol benzin, 2 zarraf dükkan.
Yalan deyince tatlıcı oluyor.
Sen biliyorsun zarraf.
Allah'ın
Zarraf mı?
Zaraf
belası. Sarraf sarraf.
Ya bunda ne arar
tam
Allah'ın cezası.
ya?
bir Türk.
Adama baksana.
Öğrenmiş.
Ne öğren? Ne öğren ben anla yok.
Bunlar böyle kandırıyor işte milleti.
Yo ben kandırıyor yok. Bak sen kim konuş? Bir numara sen konuş.
Bir numara sen konuş.
Ben bir numara. Bir numara sen konuş, konuşuyorum zaten.
Bak. Bak sen
Kulak
Bak sana diyor.
ben kandır yok. Ben kandır yok. Bak sen benim hanım tamam.
hadi teneke.
Sen benim hanım. Sen var hesap bilgi IBAN tamam mı? Ben senin hesaba tamam 2 kilo altın gönder tamam.
Hı. Ya hadi ya, kekini ye beni yeme yalancı.
Hem de 2 kilo.
Evet.
Kız gönderse ne olacak?
2 kilo altın mı?
Buna bak, manyağa bak ya.
Bak sen bir numara.
Pis yalancı diyor herife.
Sen benim hanım. Sen kabul şimdi kabul.
Numero.
Çık oyun. Sen ver hesap IBAN, ben sana 2 kilo altın, tamam. Hemen.
Sen önce altını ver sonra olurum. Önce altını ver
Seni vay.
de.
La sen git önce ayaklarını yıka geri
Sonrasını düşünürüz.
Sen kabul.
zekalı.
Sen kabul bir numara. Sen kabul.
Önce önce numara numara davarsın gerçekten ya. Davar o seni.
Sen kabul, ben hemen oyun sonra, tamam mı? Senin hesap 2 kilo altın.
Tamam atacağım bakalım.
<laughs> İnsan tüylerim diken diken ediyor herif.
At olur.
Tamam, ben sana gönder ama sen hemen bin otobüs, tamam, ben altın, sen bak hesap tam altın gör. Hemen sen bin gel benim hanım, tamam, akşam çalış, çocuk çalış.
Hı hı. Hı hı, tamam tamam.
Aha!
He.
Lan senin ağzına sıçarım.
Çocuk mu? Oha be.
Götlü ailesi ya.
Gerizekalı yok yani.
Hayvan oğlu hayvan. Üç taneyi halletmiş, bu eksik kaldı sanki.
Ben insan yerine koyup konuşuyoruz.
Adamın kıyafetine baksana bir.
Terbiyesiz.
Bunda ne arar ya 2 kilo 3 kilo altın.
Nerede lan o?
Ayı kostümü giymiş konuşuyor burada.
Ver kıyafet var, kıyafet sıkıntı yok.
Lanet olsun içimizdeki insan sevgisine.
Pislik.
Hani ne var ne var kıyafet? Hani ayı kostümü giymişsin lan.
Kıyafet bende hepsi var, hepsi var.
Hani lan silahında şey bile yok.
Gel.
Bedava desem bile yok.
Gel, gel bak. Gel bak, gel bak, gel.
Hani bakacağım lan ne var göster.
Al. Gel bak.
Ne gösterecek?
Dur ben de geliyorum lan.
Var.
Bir şey yok.
Var al.
Bir de öpücük at tam olsun.
Züğürt anca pislik pislik. Kız sen orada ne yapıyorsun?
Oha lan.
Çık oradan.
Adamda firavun var. 7 seviye.
Ya var.
Siktir lan.
Valla
Onda firavun ne arar?
Kıyafet.
çok konuşun bir bakayım dedim merak.
Vallahi firavun var.
Gerçi kiloyu da bu para bunlarda ağzına tükürdüklerim.
Baksana. Lan.
Var var. Dükkan var.
Hay seni çarkına tüküreyim.
Zarraf dükkan var.
Allah'ın belası
Çalmıştır ya bu hesabı çalmıştır.
Sen niye
pislik.
Ben ne
Abla
Pis
çal?
çaldın lan
paralarla
çalmıştır ya bu inanmayın.
hesabı?
bize hava atıyor ağzına tükürdüğümün pis tarafı. Gel lan buraya, ağzına sıçtım. Pis Allah'ın pisliği.
Bak benim
Firavun da hava atıyor. Götür.
hava yok.
Yürü git.
Sen bak. Bu konuş. Ya bu adam konuş. Sende kıyafet var. Ben var yani kıyafet al giy yani. Bende sıkıntı yok.
O adam konuşur. O adam istediğini yapabilir. Sen Allah'ın Arabı. Git kendi ülkende yaşa.
Ya sen sus sen.
Pis Suriyeli.
Sen kaç yaş? Sen 50 yaş var ihtiyar. Sen var menopoz.
Sana ne? Sana ne götüm?
<laughs> Sana ihtiyar diyor.
Menopoz dedi.
<laughs>
Ağzına sıçtım ya.
Var sen moruk.
Gel lan buraya.
Sen moruk ihtiyar.
Züğürt ailesi.
Sen konuş yok yani.
Sen bana kurban ol götümün kenarı.
Düzgün konuş be. Az önce istiyordu seni şimdi baksana. Evde
Yok.
Pislik ya.
ya.
Molotofum yok ki şunu atayım
Mahrup bunlar ya.
Ses var.
gebersin.
Ses var büyük yani, ses çok büyük.
Bende de yok.
Bir numara.
Ya pislik ya.
Bir numara.
Gel kız buraya.
Tamam ne oldu?
Gitme şunların peşinden. Neo'yu takip et.
Bak sana 2 kilo altın, oyun bitti, hesap ver.
Bırak şu davarı.
Hemen hesap gönder, 2 kilo altın bara. Tamam sen gel benim hanım. O tamam.
Tamam ben zaten seni bekliyordum. Zenginsen neden olmasın?
Pislik ya. Neo nerede?
Var var bara çok.
Senin yaş kaç?
Fındık. Sen bunun hesabını alırsın bak.
Benim yaş 22.
Sana takıldı.
Aa, 22 güzel yani sen.
Aslında öyle yapmak lazım. Bunlara onlar müstahak ha, ne o?
Güzel.
Var mı? 16 değil ama bir şey olmaz değil mi?
Yok yok, sıkıntı yok yani.
Ha, doğru. Sübyan değil. Ne yapacağız? Biraz büyümüş bu.
Sen 5 çocuk tamam.
Vallahi para varsa 10 tane karısı olsa bile bana fark etmiyor.
Dur.
Ama inanmıyorum yani parası olduğunu.
Çok yemek küllerim ama siz boş verin. Kazandık her sefer, üzmesin sizleri. Deli dolu yılların bize geri gelmesi. Ding dang dong sizi bezdirsin. Pistols king kafa gezdirsin. Pini dijile işin zirvede. Kafa rahat olur tabi eminelerde. Sis gibi flow'dan dili forslama. Porselen toplama, kozmetik yoklama. Yok olur kombinin 11'i görmeden. Çok çevik Porsche der tam ekip yol verin. İşin sonu dijipin. Dijipin. Dijipin.
Bara var var.
Tamam. Yok ya, adamla baksana firavun çekti ya.
Sen
Fındık burada üç şey var.
sıkıntı yok. Bara sıkıntı yok.
Sende araba var mı araba?
Araba var.
Bir göstersene araba ne var sende?
Aa, portal da açabiliyormuş.
Bakacağım ya ben, adam firavun çekti.
Var araba var, silah var, bara
Harbiden ha, Allah'ın cezası
O değil,
var.
ya.
ayı kostümüyle geziyor.
Lanet olasıcalar. 7 sene önce gelmiş, vergi ödemiyor, bir şey yapmıyor. Normal. Her şeyleri bedava.
Ya zengin olması normal zaten aynen.
Kötü bir kenarı. Boş boş geziyor. Kendikilerini bırakmışlar, burada geziyorlar.
Yo, benim bara var hepsi yani geldi.
Hay ağzına tüküreyim, şaheseri var ya.
Oha.
Buna binmek istemiyorum. Ne o? Niye arabayı getirmedim? Bunun davarın arabasına bineceğiz şimdi ya.
İki kişilik budur ben binerim. Bas gaza şoför.
İn kız aşağıya.
Lan bu adam var ya gerçekten zengin bu arada ha.
Oha.
Ağzına tüküreyim, mecbur bineceğiz.
Araban çok güzelmiş.
Tüh, ağzına sıçayım ya.
Ha, teşekkür teşekkür.
Araba bulamadık ki. Pislik ya.
Ha, bir numara. Bir numara.
Efendim.
Sen kabul benim hanım.
Lan nereden senin hanımın?
Valla paran varsa bir de yakışıklıysan olur.
Ha, var var.
Aha.
Bara var, tip var, güç kuvvet var.
Oo. Bak ama hiç
Aklı da
Yok.
paylaşımcı değilim ha, haberin olsun.
benden aşağı çalışıyor. Yukarı çek biraz aklını.
Diğer karılarınla ben seni paylaşamam.
Ben şimdi benim birinci hanım pazartesi, ikinci hanım salı, üçüncü hanım tamam çarşamba.
Aa, diğer karılarına ben seni paylaşamam.
Sen perşembe, cuma, cumartesi, pazar tamam.
Aha.
Tamam.
Hadi yine iyiyse kız 3 gün ver.
Anlaştık.
Yok 4 gün verdi sana.
Diğerleri kuru sıkı zaten bir işe yaramaz onlar. Ama bak ben gezmeyi severim.
Ya
Sen nereden biliyorsun da konuşuyorsun kız? Seni gebertirim ha. Manyağa bak.
Koca bulmuşum zengin. Bana fark etmiyor neresi oldu.
e, benim ikinci hanım bozuk.
Çüş. 2 saattir ben adama demediğimi bırakmadım.
Bu kimdi ya?
Bu kendine koca yapacak.
İkinci hanım bozuk çalışmıyor.
Bir araba gördüm değiştim demeyin. Bence bu zengin gerçekten.
Var var bara var.
Kız zenginse zengin adam değil. Dört tane karı alıyor herif. Manyak mısın sen?
Soyadım da davar mı olacak şimdi ya? Tek kötü kısmı bu.
Evet evet senin ismin Davar soy isim. Yani var kevlik.
Ya.
Soyadını da davar koyacak.
4 numara.
Ha, gerçi sana da müstahak.
Soy ismimizi değiştirsek olmaz mı? Ben seni alayım nüfusumu alayım seni. Tam Türk ol sen.
Yo sen de
Sıçtık. Bizimki de dünden razı çıktı iyi mi?
devlet nikah yok yani.
Ha.
Sen ben tamam imam var hoca.
Hoca nikah.
Ama niye ya? Hayır olmaz.
Ha, öyle kalırsın. Öyle ağzını açık izlersin herif işte.
O zaman bana çok para vereceksin nikah için. Mehir çok isterim ben.
Ben sana 2 kilo altın. Tamam mı? Sen her çocuk 1 kilo altın.
2 kilo mu?
Aha.
Oo, bizim o çocuğumuz olur o zaman.
Ha, sıkıntı yok.
Bana bu kız neredesin sen? Bana bak, nerede o geri zekalı? Senin ağzına tükürürüm. Git kendine karı mı bulamadın? Git kendi ülkenden yap, bizim soyumuzu bozuyorsun. Allah'ın belası.
Yani
Kıskanma, kıskanma Müge abla lütfen.
Nerede bizim kız?
Ulan parayı görünce var ya bir numara nasıl değiştin ha?
Bana bak. Kız fındık. Geri zekalı. Senin ağzına tüküreyim.
Vallahi bu devirde para her şey.
Manyağa bak lan.
Ben anam babamı tanımam.
sen gel gel ya, sen benim yanımda otur.
Bak annem babam bana kızar.
Oha, kaşar çıktı bizimki.
Sonra parayı görür. Sonra parayı görür anne baba. Hemen barışır. Sıkıntı yok.
Gel buraya, seni gebertirim.
Evet evet.
Geri zekalı.
Ahmetciğim.
Altınları alıp peşine mi düşeceksin herifin bir de?
Ben oyun bitti.
Sanki Müge abla biraz kıskandın gibi geldi bana şu anda.
Bak.
İlk sana söyledi kabul etseydin o zaman.
Seni mi? Allah'ın belası geri zekalı.
Evet.
Ben ne diyorum, sen ne diyorsun? Salak.
Ya Müge teyzeciğim lütfen kıskanma.
Bir numara.
Teyzen sıçsın ağzına.
Bir numara oyun bitti. Oyun bitti. Ben sana istek attım, tamam. Sen ver hesap,
Tamam.
Lan yürü git geri zekalı ya.
hesap. Ben gönder sana 2 kilo altın.
Allah Allah.
Tamam.
Uzak dur lan kızdan.
Gel. Ahmet gel biz buraya gidelim.
Ben
Gel
Ahmet iyi.
sana
bakayım da varım.
Ya bir numara senin arkadaşın mı?
Senin kız. Ya az önce oyunda iki oyun attık beraber. Ben ne bileyim böyle bir kaşar çıkacağını. Karıya bak, paraya kendini satacak neredeyse.
Kıskanma be. Kıskanma be.
Aa, terbiyesize bak.
sen 2 numara nasılsın? İyiyim.
<laughs> Ahmet sen boş ver onu gel gel.
Senin var ya şarkına sıçayım Ahmet. Siktirin gidin kendi ülkenize lan.
Ahmet. Ahmet.
Ey.
Ağzına tükürdüklerim.
Davarım bak bu oda bizim olsun. Bu oda bizim olsun tamam mı?
Ay
Tamam.
Gider misin?
uyuz oldum.
Tamam ben kıyafet çıkar.
Müge teyze gider misin sen? Ha.
Müge teyze gider misin diyor. Bu oda bizim olsun diyor.
<laughs> Tamam ya sen ya bir sus be.
Kaşara bak sen ya. Tam kaşara.
İki kere oynadık diye sen beni ablam mı zannediyorsun?
Üstümüze adam geldi. Ay senin ağzına tüküreyim ben. Ne diyeyim yavşak.
Ahmet vur vur.
Ben vur ama kaçtı adam.
Aa arabamız da buradaymış.
Adam adam adam.
Yavşak çıktı ya karı. Edem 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 edem. Diline eşek arıları soksun. Edem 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 edem.
Ya beni de baydılar.
Ah be. Ana çektiler la.
Ay burada Ahmet. Kurtar beni kahramanım.
Bu ne bu?
Allah'ın davarı bir boka yarayaydın kaçtı gitti.
Ulan davara kaldı değil mi?
Abi.
Elveda. Elveda hayatım.
Nasılsın, iyi miyim?
Öldük. Vallahi öldük.
Kaldır lan beni Allah'ın davarı bir boka yara.
Sen git, sen git teyze.
Bak ülke boyunca bir boka yara.
Kaldırma kaldırma. Ahmet kaldırma. Ölürsün gebersin ya.
Kaldırma mı? Kız senin
Yok,
Evet.
ağzına sıçayım ben.
kaldırma.
Hiçbir şey de yapamazsın.
Aa.
Çatla. Bu yaşa kadar gelmişsin. Ahmet beni beğendi diye şu an çatlıyorsun değil mi?
Aa. Ha, zaten çatlanacaksın sen de.
Ya.
Terbiyesiz.
Sen bir numara.
Sen oynamayı nasıl dayanmışsın bilmiyorum.
Bir numara sen gel sohbet muhabbet, tamam mı?
Efendim. Tamam tamam hadi gel.
Aa tamam gel diyor. Tamam gel diyor.
Çatla. Çatlak Müge.
Ne o, ne o, ne o?
Abi efsane oldu efsane.
Kızın sonunda diğer kıza dediğini duydun mu?
Vallahi video çok iyi oldu.
Çatlak Müge diyor.
<laughs>
Abi 2 kilo altın yani çok büyük. Bu kız diyor ya, bu devirde zengin kocayı bu kim bulmuş diyor.
Parayı görünce var ya nasıl döndü.
Aa, orada inanmadı biliyor musun? Benim üstümdeki kıyafetler falan şey yaptı. Firavun çekti. Sonra arabayı değiştirince direkt arabaya bindi oturdu yan koltuğa bekliyor.
Ay, araba çok güzelmiş diye.
<laughs> Ama orada o var ya o teyze o kaç yaşında sesi bayağı büyük geliyordu. Teyzenin hareketleri gördün mü sen?
<laughs> Vallahi teyze zaten mükemmel diyor ya.
O diyor oha diyor şaheser çekti falan filan yapıyor. Ne o? Sen gelme ben bir gideyim bunların yanına tamam mı? Bakayım bir.
Tamam abi.
Orada duruma göre ben seni çekeceğim.
Tamam.
Tamam mı?
Tamamdır. Tamam tamam.
Aslan kardeşlerim umarım hoşunuza gitmiştir Ahmet Davar serisi. Umarım 10.000 beğeni gelir. Kız lobide boşta tek başına istek attım. Esselamun aleyküm. Esselamun aleyküm.
Aleykümselam Ahmet.
Sen niye tek o tek dur? Arkadaş nerede öbür arkadaş?
Boş ver ya pislik ya. 2 3 el oynadık diye kendini bir hat zannediyor.
Ha senin o yeni arkadaş.
Evet yeni.
Ha,
Ahmet sen beni kandırmıyorsun değil mi? Dur bir profiline bakayım.
yok ben seni kandır yok.
Oha.
Senin var fotoğraf.
Hmm.
Fotoğraf var.
Evet. Var.
Aç ben bir bak ben bir bak yani ver 2 kilo altın kime ver yani anladın mı? Bakın güzel güzel değil.
Ben çok güzel olduğum için profilini kaldırmıştım. Dur bakayım. Açayım sana. Ama geri kapatacağım. Çabuk ol.
Sen aç fotoğraf ben bak sonra sen geri kapat tamam.
Tamam da var. Hadi bak bakalım.
Bak ben. Oo maşallah maşallah sen çok güzel tamam olur olur.
Şükran Habibi. Ahmet bak.
Ha Şükran sen biliyorsun.
Beni kandırmıyorsun değil mi?
Ha yo ben kandırıyor ben var bak ben var bütün kıyafet tamam. Ben seviyorum bu kıyafet yani hepsi var.
Hı.
Bak burada evet hepsi bak bunlar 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 hepsi var bara bara sıkıntı yok yani.
Oha. Tamam. Sonra bu hesabı bana verecek misin? Benim olsun.
Ya hesap senin al ben sana al yani 300 destansı 500 destansı hesap. Sen tamam mı? Şimdi ben sana 1 kilo altın kapora tamam mı gönder. Sonra sen gel buraya Ankara tamam mı? 1 kilo burada ver sen benim hanım tamam oldu.
Tamam. Hiç hayır demem.
E tamam.
Para varsa ben de varım.
Ha, bara sıkıntı yok. Bara sıkıntı yok. Bara sıkıntı yok.
Tamam o zaman. Müge abla da bana satıp duruyor.
Kim istek?
Maşallah. Kaynanam gibi var ya.
Bu
Efendim Müge abla zıp pırt istek atıyorsun. Ne oldu?
Ben de diyorum nereye gitti?
ha, benim hanım sen kim?
İşte buradayım.
Sen
Hay senin hanımının da senin de.
Kocam.
Ne işin var lan burada?
O artık benim kocam. Adayım yani.
Artık senin kocan.
Evet.
Maşallah sana kocaymış.
evet evet.
Türkiye'de koca bitti bu kaldı.
Ben konuş.
Sana ne ya kara kedi?
Selamun aleyküm.
Sana ne?
Aa terbiyesiz.
Sana ne ya?
Sen bu ne geldi bu hepsi burada yani ben istemiyorum ben otur hanımla sohbet muhabbet lazım.
Ulan üç taneyi hak ettin de bu mu eksik kaldı?
Düğünümüzü davet edeceğiz daha.
Ben seni istemiyorum. Sen Muge, sen kart yani. Ben senin 5. hanım, kabul yok yani. Sen git git.
Da zaten ben sana varır mıyım manyak? Sen kim ben kim?
Ben seni bu duydu bak, bu duydu, ben ver sana 2 kilo altın, bu da geliyor acaba 1 kilo bana verir hani.
Allah'ın pis Suriyelisi.
Seni ver yok, sen git. Sen ne gel ikide bir.
Aa, gerizekalı, benim senin parana ihtiyacım mı var?
Hiçbir şey de vermedi. Defol git.
Sen niye geldin? Sen niye geldin?
Aa, bu da bana defol git diyor. Kız kaşar. Tam bir kaşar çıktın sen. Hayırdır?
Patla da patla.
Satılık mısın kızım sen?
O kaşar kilo, 1 kilo kaşar 500 milyon.
Evet.
Çok bahara para yani.
Sana ne?
Parayı veren düdüğü çalar canım.
Ben alırım ona. Sen karışma.
Sen bana IBAN gönder. Ben baktı fotoğraf, güzel kadın yani, güzel bayan. Ben beğendim, sevdim yani. Bu benim 4.
Evet.
hanım.
Ha bir de resmini de görmüş.
Evet.
Aa, orospu.
Evet. Benim hanım. Bak sen ver IBAN hesap numara ver bana, ben sana gönder bara. Tamam.
Tamam Ahmet ama gizliden vermem lazım.
Aa,
Bunların içine nasıl vereyim şimdi?
Efendim. Ha doğru söylüyor sen bak.
aa,
Tamam sen bana mesaj at. Tamam mesaj at. Bak ben sana bir şey göster. Tamam bak. Bir saniye. Bak.
aa, kaşara bak, tam kaşar.
Bak isim altı bak.
Ya sus be sen. Sus sana ne, defol git o zaman.
İsim altı bak. Defol sen git. Bak isim altı bak, ne yaz burada?
Üstün fenomen.
Evet ben YouTuber.
Nasıl yani?
Ben YouTuber ya, YouTube ver video.
Ya ben hiç dikkat etmedim ona.
<laughs>
Al kız
Nasıl yani?
Aha.
kaşar, bir tane üstün fenomen buldun. Allah'ın kaşarı.
Ben YouTuber böyle Suriyeli şekilde arkadaşlar ben troll yapıyorum yani. Kusura bakmayın fındık kıran hanımefendi. Bizim sizin gibi hanımlarla işimiz yok yani.
Aha, Türkçesi düzeldi. Ne dedi, ne dedi, bir daha söyle. Ne dedin sen? Bizim senin gibi ne